Şüphesiz hamd Allah içindir. Ona hamd eder, ondan yardım diler ve ondan bağışlanma dileriz. Kötüyü haram kılan, iyileri de helal kılan Allah'a şükürler olsun. Şehadet ederim ki Allah'tan başka hak ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Allah'tan başka hak ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve Resulüdür. Allah'ın çokça salat ve selamı peygamberinin, ailesinin ve ashabının üzerine olsun. Ey Müslümanlar! Allah'a karşı hakkıyla takvalı olun ve sonunuzu gözünüzün önünde bulundurarak ondan sakının. Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve doğru söz söyleyin ki Allah sizin işlerinizi düzeltsin ve günahlarınızı bağışlasın. Ey Müslümanlar! Son zamanlarda gençleri mahveden, akıl sağlıklarını bozan, bedenlerini kötü etkileyen, onları rezil durumlara sürükleyen, kötü işler yaptıran ve daha henüz ömürlerinin baharında onları hayattan koparan en büyük yasaklardan ve afetlerden biri alkol, içki ve uyuşturucu gibi maddeleri içmek, yutmak, çekmek veya şırıngayla vücudu enjekte etmek suretiyle kullanmalarıdır. İşte bizi teker teker ele geçirip öldüren içki hala bizi öldürmekte. İçki nedir? İçki, aklı örten ve onu ele geçiren her şey. İçki nedir? Aklı örten ve onu ele geçiren her şey içki türüdür. Örneğin alkol, tütün, afyon, eroin, morfin, kokain, kiptajon ve benzeri her şey kişiyi sarhoş eden, uyuşturan ve aklı ele geçirendir. Birbirinden kötü ve aşağı olan bu türler musibetlerin başı, rezilliğin anahtarı, kötülüklerin anası ve çirkinliklerin temelidir. Bunlar her azgınlığın sebebi, her şerrin odağı, sefalete götüren yol, günahların büyüğü, aşırılığın ve bedbahtlığın nedenidir. İçkiye benzeri şeyler günahkarların, bedbahtların ve zavallıların içeceğidir. Kimin ağzından eksik olmazsa şarap bardağı, bir gün eder bir yanlış ve cahillik. Yoktur zira şeref ve şanı götüren, ondan daha kötü ve daha rezil bir şey.
Abdülmelik Mervan içkiyi tanımlarken şöyle der: Başı acı, sonu sarhoşluktur. Aklı götürür, cehalete sürükler. Mertliği yok eder ve yiğitliği ifsad eder. İçki kötü arkadaşlıklar edindirir ve uluyu aşağı eyler. İçki kulu Allah'ı anmaktan, iyilikten ve namaz kılmaktan alıkoyar. İçki aklı ziyan, huyu kötü, ahlakı ifsad eyler. İçki kıskançlığı, mertliği ve asaleti yok eder. İçki zinaya, azgınlığa ve yasakları çiğnemeye sevk eder. İçki husumete, kavgaya, savaşa, düşmanlığa neden olur. İçki maazallah eşcinselliğe, deyusluğa, kavatlığa, ahlaksızlığa, kötülüğe düşürür. İçki keder ve kasvete boğar insanı. Alçaklık, adilik ve aşağılık duyguları doğurur. İçki kişiyi pislik, necaset, yozlaşma ve ziyan bataklığına düşürür. İçki düşünce sistemini ve maneviyatı bozar. İdrak ve duygusallık dengesini yıkar. Hal ve tavırda aykırılığa iter. Kişiyi yeise düşürür. Halüsinasyon görmeye, deliliğe ve şizofreniye kadar götürür. İçki Yaradan'ın gazabını, öfkesini ve cezasını gerektirir. Araplar eskiden içkiye günah diye isim vermiş ve şöyle demişlerdir: Aklım gidene kadar içtim günahtan. O öyle bir günah ki akılları zayi ve ziyan eyler. Cahiliye döneminde Mikyas bin Subabe Es-Sehmi adında birisi içki içer. Ta ki zil zurna sarhoş olana kadar, sonra kavmini etrafına toplayarak karşılarında hacetini gidererek onlara yerine çizeyim der. Kendine geldiğinde ona yaptıkları anlatılır. O da o günden itibaren içkiyi kendine yasak eder ve şunları söyler: Aklım yerine geldiğinden beri bıraktım içkiyi. Dönmem asla bundan sonra ona. Beni küçük düşürecek bir şey içmem artık. İçmem ki ele güne rezil olmayayım artık. Aklımı içkiye tevdi etmekten sığınırım Allah'a. Zira ziyanı kazançla almam ben satın. Onu içmekten artık kendimi alıkoyacağım ben. Bundan sonra kendimi deve sütüyle oyalayacağım ben. Son zamanlar Müslüman toplumlarda öldürücü, yıkıcı ve mahvedici zehirler içeren kimyasal uyuşturucuların çeşitleri yayılıp çoğaldı.
Bu tür uyuşturucular bağımlılarını yırtıcı, vahşi, anormal ve histerik olmaya, onları intihara ve ölüme kadar götürmeye neden olur. Bu uyuşturucular bağımlısını insanlıktan çıkarıp, kendisiyle hiçbir bağın kurulamadığı, kimsenin şerrinden, güvenden olmadığı, hiç kimsenin şerrinden güvende olmadığı bir vahşiye dönüştürüverir onu. Bu kişi malı itlaf eder, eşine ve çocuklarına işkence edip zarar verir. Kendisine, ailesine, akrabasına, ana babasına eziyet eder. Sırrını düşmanına aşikar ederken ailesinden onu saklar. Kötü ve yolunu şaşırmış arkadaşlarının sözünü dinleyip salih dostların müşfik nasihatlerine kulak tıkar. Vaaza ve hatırlatmalara kulak vermez. Yalnız aşağılık ve bedbaht kimselerle arkadaşlık kurup rezil ve müstehcen yerlere gider. İçki ve benzeri uyuşturucuları kullanan kişi şeriatın emir ve kaidelerine uymaktan geri durup prensip ve değerlerine bağlılıktan vazgeçmiştir. Salihlerin dostluğunu bırakıp nurdan uzaklaşmıştır. Böylece Allah'ın korumasından, esirgemesinden ve örtüsünden mahrum kalmıştır. Karanlıklarda yolunu şaşırıp kaybetmiş, sonunda umutları boşa çıkmış ve bedbaht olmuştur. O kişinin kaybı büyük, aklı zayi. O kişinin kaybı büyük, aklı zayi, fikri bulanık, anlayışı bozuk olur. Aynı zamanda bedeni hastalıklı, organları zayıf, kemikleri kırılgan olur. Alkol ve uyuşturucu kullanan kişinin yüzü sararır, gözleri kan çanağına döner ve dış görünüşü çirkinleşir. Artık eşi ve çocukları ondan kaçar, ailesi ondan yüz çevirir, kabilesi ise hal ve tavırından dolayı ona sırtını döner ve onu bir başına bırakır. Turfe bin al-Abd şöyle der: Hala vazgeçemedim içkiden. Varımı yoğumu ona harcamaktan usanmadım. Ta ki kabilem beni bir binek misali tek başıma bıraktı. Nasıl bir ayıp, rezalet ve pespayeliktir bir sarhoşun. Nasıl bir ayıp, rezalet ve pespayeliktir bu sarhoşun ve ayyaşın hali.
İçki, alkol ve uyuşturucu bağımlısı olan ve ondan başını kaldıramayan kişinin durumu ne de içler acısıdır. Bu nasıl bir gafillik, körlük ve aymazlıktır ki sahibinin sinir hücrelerini, beyin dokularını zedeleyen ve sonunda hayatını kaybetmesine neden olan böylesine büyük bir hataya ve yanlışa düşmesine sebep olur. Bazı verilere göre uyuşturucu ve alkolden ölen kişilerin sayısı yılda 3 milyondan fazladır. Hiç düşünen ve ibret alan var mıdır acaba? Ey Müslümanlar! Bu kötü sonları ve afetleri önlemek için Kur'an, sünnet ve icmada açık bir şekilde içkiye benzeri şeyler haram kılınmıştır. İçki, dinde haram kılındığı herkesçe bilinmesi zaruret olan ve en büyük günahlardan biridir. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Aklı örten içki ve benzeri şeyler, kumar, dikili taşlar ve fal okları ancak şeytan işi birer pisliktir. Onlardan kaçının ki kurtuluşu eresiniz. Şüphesiz içki ve uyuşturucu dinin yasakladığı, kovulmuş şeytanın emrettiği pisliktir. Çirkin ve rezil bir şeydir. Ancak günahı ve kötülüğü emreden, rezilliğe ve dalalete çağıran şeytan bunu insana güzel ve iyi bir şey gibi gösterir. Lanetlenmiş şeytanın amacı ve gayesi içki içmeyi kula sevdirip onu cehennemde ebedi kalmaya itecek şeyleri yapmaya sevk etmektir. Ebu Derda radıyallahu anh şöyle dedi. Halilim bana şunları vasiyet etti. Doğransan ve yıkılsan dahi, yakılsan dahi Allah'a ortak koşma. Bilerek ve isteyerek farz namazını terk etme. Her kim onu bilerek terk ederse hakkı zayidir. İçkiyi içme. Zira içki her şerrin anahtarıdır. Muaz bin Cebel'in rivayetinde ise şöyle buyrulur. İçkiyi sakın içme. Zira o her azgınlığın başıdır. Kim içkiyi helal sayar ve o hal üzere ölürse İslam'dan dönmüş, mürtet ve kafir olmuştur. Çünkü o Allah'ın haram kıldığını helal saymıştır. Şeyhülislam bin Teymiye rahimehullah şöyle der. Bu uyuşturucu ve tütünler sarhoş etse veya etmese dahi haramdır. Onlardan sarhoş edenleri ise alimlerin ittifakıyla haramdır. Her kim bunları helal sayarsa tövbe etmeye zorlanır. Tövbe ettiği takdirde bırakılır. Şayet tövbe etmede diretirse mürtet hükmü ile öldürülür. Cenaze namazı kılınmaz ve Müslümanların mezarlığına defnedilmez.
Ey Müslümanlar! Kim onu helal saymamış ancak bağımlısı olarak ölmüş ise ahirette onu içmekten mahrum kalır. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'tan rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kim dünyada içki içer ve ondan tevbe etmez ise ahirette ondan mahrum bırakılır. Muttefakun aleyh. Müslim'in rivayetinde ise şöyle buyrulur. Sarhoş eden her şey içkidir ve her türlü içki haramdır. Her kim dünyada içki içer ve onun bağımlısı olursa ahirette onu içmekten mahrum kalır. Cennet ehline mühürlü, el değmemiş saf bir içecekten içirilir. Öyle bir içecektir ki o kusursuz, saf ve halistir. Ne başı ağırtır ne de aklı örter. Yüce Allah ayette şöyle buyurur. Kendilerine mühürlü halis bir içki sunulur. Rahik ise içkinin isimlerinden biridir. Hitamuhu misk, yani kokusu ve malzemesi misk kokusundandır. Bir görüşte bardakları ve taşları misk ile mühürlüdür denmiştir. Başka bir görüşte ise içildiği takdirde sonunda misk kokusu gelir. Mizacuhu min tesnim, yani bu içkinin katkısı tesnimdir. O da cennet ehlinin en güzel ve en şerefli içeceğidir. Ey Müslüman, ey Allah'ın kulu, nasıl nimeti gazap ile, sevabı azap ile cennetin el değmemiş içkisini dünyanın lanetlenmiş içkisi ile değişirsin. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'tan rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Allah içkiye, onu içene, dağıtana, satana, satın alana, üzümünü sıkana, kendisi için sıktırana, taşıyana ve kendisine taşınana lanet etsin. Ebu Davud rivayet etti. Ey Müslümanlar! İçkiyi ne Müslümana ne de kafire satmak helaldir. Başkasının yerine satın almak ve satmak da caiz değildir. Nitekim Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Yüce Allah içkiyi haram kılmıştır. Her kime bu emrim ulaşır da onda bu içkilerden varsa onları ne içsin ne de satsın. İmam Müslim rivayet etti. İmam Nevevi rahimehullah şöyle der. İçki alışverişini Müslüman veya zimmi yapsın batıldır. Müslümanın bir zimmiye vekalet vererek yaptırması da ittifak ile batıldır. Allah bizi içki ve uyuşturucu belasından korusun. Bizi onun rezilliğinden ve bedbahtlığından esirgesin. Oğullarımızı ve kızlarımızı bu kötü yola düşmelerinden muhafaza buyursun. Bu sözümü söyler. Rabbimden kendim ve sizler için ve tüm Müslümanlar için Allah'tan bağışlanma dilerim. Siz de ondan bağışlanma dileyin çünkü o çok affeden ve çok bağışlayandır.
İyiliklerinden dolayı Allah'a hamd ederim. Nimetlerinden dolayı ona şükrederim. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Peygamber Efendimiz Allah'ın kulu ve Resulüdür. Allah'ın salat ve selamı peygambere, ailesine ve ashabının üzerine olsun. Ey Allah'ın kulları! Allah'a karşı takvalı olun. Allah'a, Allah ve Allah Resulüne itaat edin. Ey Müslümanlar! Memleketlerimize, gençlerimize ve tüm Müslümanların memleketlerine uyuşturucuları yapanlar, kaçıranlar, ticaretlerini yapanlar, yaratılmışların en kötüleri, inanç olarak en bozukları, düşünce olarak en aşağılıkları, ahlak olarak en çirkinleri ve sünnete ve ehline düşmanlıkta en acımasız olanlarıdır. Onlar kalpleri kararmış, göğüsleri marsıklaşmış, nefisleri hastalıklı bir hale gelmiş ve kin, öfke, nefret, düşmanlık ve gaddarlık ile dolmuş, kovulmuş ve kindar kimselerdir. Bu kişiler uyuşturucuları Müslüman toplumları temelinden yıkmak için istihbarat birimlerinde stratejik planların bir parçası ve kitle imha silahı olarak kullanmaktadırlar. Bütün bunları ise Müslümanlara olan kin ve nefretlerinden onları kandırıp aldatırlar. Ve tüm bunları Müslümanlara olan kin ve nefretlerinden yaparlar. Gayeleri ise genç kuşaktan yıkık, bitik, kaybetmiş, ölü ve hiçbir şeye hayrı dokunmayan bir nesil peydah etmektir. Öyleyse uyanın, uyanın ey İslam'ın gençliği, ey İslam'ın hanım kızları, sakının ve koruyun kendinizi. Ey tevhid ve sünnet ehli, içki ve uyuşturucuların yolundan uzak durun. Asla bu zehiri yayanlara aldanıp oyunlarına gelmeyin. Kötü arkadaşların, bağımlıların, rezillerin ve uyuşturucuların uğraklarına girmeyin. Oralarda onlarla yan yana dahi gelmeyin. Zira yılanların ve akreplerin delikleri gün ışığından uzakta, yerin altında olur. Memleketimizde uyuşturucuyla canla başla kahramanca mücadele eden Narkotik Genel Müdürlüğü'ne teşekkür ve takdirlerimizi sunuyoruz. Bugüne kadar uyuşturucu kaçakçılarını sınır içi ve dışında takip edip onlara göz açtırmadılar. Müslümanlardan da bu konuda yetkililere yardımcı olmalarını, onlara bu Kaçakçıları ve dağıtanları ihbarda bulunup onları ve kötü emellerini ifşa etmeleri gerektiğini hatırlatırız. Bu konuda onlara yardım ve yataklık yapan herkes suçlarına ortak olmuştur. Allah'a karşı takvalı olun ve ailenize, toplumunuza zarar verecek her şeyden sakının. Bilin ki uyuşturucuyla mücadele hepimizin sorumluluğudur ki herkes bu illetten selamette olsun. Sloganımız, hedefimiz, gayemiz ve emelimiz içinde eroin bağımlısı olmayan bir vatan ve aile, zehirsiz ve uyuşturucusuz bir hayat. Kuşanabileceğimiz en etkili silah ise farkındalık, eğitim ve terbiyedir. Aile bağlarının, özellikle ebeveynin sevgi ve muhabbetinin sağlam olması, kardeşlerin etle tırnak gibi olması da gençlerimizi bu belalardan ve tehlikelerden koruyan sağlam bir zırh gibidir. Ey Müslümanlar! Tüm alkol ve uyuşturucu bağımlılarına sesleniyorum. Elinizdekini dökün, atın, onların tadına bakmayın. Ayağa kalkıp silkelenin. Tökezleyip düşseniz dahi tekrar ayağa kalkın. Tövbe edin, yeisiniz sizi helak etmesin. Ailenize ve normal, şerefli, izzetli ve saygın hayata geri dönün. Bunu yapmak ne imkansız ne de zordur. Aksine bu erişebilecek kolay bir umuttur. Ne zaman ki bu yoldan dönüp pişman olup gözyaşı döker, azim ve niyet ederseniz gözünüzü de hayra doğru yöneltir, doğru yolda yürümeye başlarsanız ailenizin, komşularınızın, akrabalarınızın ve toplumunuzun sizinle beraber olduğunu ve size bu doğru yolda kol kanat gerip desteklediğini göreceksiniz. O yüzden azmedip tüm kararlılığınızla hak yoluna çevirin yüzünüzü. Uyuşturucu tedavi programlarına başlayın ve bedenlerinizdeki bu zehirden kurtulun. Allah bu devlete zeval vermesin. Zira bütün bu olanakları sizlere karşılıksız sağlamaktadır. Kardeşim, hastanelerdeki ve kliniklerdeki uzman doktorlara danış ve onların uyarılarını dikkate al. Bu yapacağın şey doğru yolda atacağın ilk adım, kötülüğün de bitmesi için bir başlangıçtır. Allah bizim ve senin hatalarını affetsin, günahlarını bağışlasın. Sonra bilin ki Allah size peygamberine salat ve selam getirmenizi emretmiş ve şöyle buyurmuştur. Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Allah melekleri peygambere salat ederler. Ey iman edenler, siz de ona çokça salat ve selam eyleyin. Allah'ım sen bizi, Müslümanları aziz eyle, şirke müşrikleri zelil eyle. Ya Rabbi sen Suudi Arabistan'ı koru. Ya Rabbi yöneticilerini, askerlerini ve halkını koru. Ya Rabbi sen bizim memleketimizi ve tüm Müslümanların memleketlerini hıfz-ı muhafaza eyle. Ya Rabbi sen Hadimül Haremeyn-i Şerifeyn'i ve veliahtını hayırlarda muvaffak kıl. Onları sevdiğin işlerde, onları sevdiğin işlere ve razı olduğun amellere muvaffak kıl ya Rabbi. Ya Rabbi sen sınırlarımızı, askerlerimizi koru, hastalarımızı, yaralılarımızı, sen hastalarımıza ve yaralılarımıza şifalar ihsan eyle. Allah'ım günahlarımızı affeyle, dualarımızı makbul eyle. Ey azim, ey yüce olan Allah'ım, sen bizim dualarımızı kabul eyle.